Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Moonlight'a şaka.
Bugün sizlerle birlikte Sunlight'a şaka yapıyoruz. Ay çok bağırdık.
Evet.
<laughs> Tamam şimdi arkadaşlar bir şeyler... Ay doğru ya. Ben bir şeyler yapamıyorum.
Ben şu yoyo ile oynayacağım milletin şeyiyle.
Geliyor muyum? Neyse biraz uzaktan bakalım.
Allah Allah.
Yok çıktı galiba ya.
Moonlight ne yapıyor ya?
Neyse.
Neyse.
Şuraya geçeyim de beni görmesin.
Bari Moonlight diye sesleneyim. Moonlight, Moonlight.
Efendim Sunlight.
Dondurmacıya gidelim mi?
Olur, dondurmacıya gidelim. Tamam mı?
Neyse. Pop Mart'a gitmek ister misin?
Bekle oturayım. Pop Mart'a mı? Pop Mart'a gidelim. Bence de olur.
Tamam.
Pop Mart çok isterim ya. Neyse bineyim, bir araba çıkar.
Gel.
Pop Mart'a gidelim.
Hadi Pop Mart'a gidelim.
Binme yeri yok. Yanına bineyim. Arkadaşlar biz <laughs> Biz Pop Mart'a gidiyoruz. Ekin anne çıkar.
Ay yine girdik.
<laughs> Video açıkmış. Hı.
Tamam şimdi istediğin şeyi alıp geliyorum.
Tamam.
Ay.
Ben burada oturuyorum. Neyse yanıma arkadaş olmaya gelmiş galiba.
Merhaba. Alacağını getirdim.
Nerede?
Al işte. Kolalı labubu.
Ola bu mu? <laughs> Ola bu mu? Of ya, yine kandırdım.
Ha ha ha. Gel de pişirelim ha.
<laughs> Evet. Aa ben açmamışım. Başla. Aa ne getirdin ya?
İşte kolalı labubu getirdim. Cry Baby de getirdim.
Aa, ben de var zaten. Bakın. Aa buradan almıyorum. Neyse. Göstermeyeceğim. Git sen de.
Ya.
Bu kim ya? Oo bu ne Minecraft? Ekin elinde ne tutuyor Sunlight?
Aa, ben onu tutmuştum.
Niye herkes balık tutmaya başladı elinde? Neyse Ekin. Neyse arkadaşlar ben oturacağım.
Şimdi ben sana şaka bak. <laughs> Of ya. Bir türlü giremiyorum PKXD'ye. Acaba...
Başta. <laughs> Ay ya. İnternet de çekmiyor PKX'de. Acaba Minecraft'ı mı oynasam? Ya Minecraft'ta oynamak istemiyorum ya. Nether'da kaybolmuştum.
Sana günaydın diyorlar.
Ne? Daha sabah değil ki.
Bu ne diyor? Kim o?
Neyse ben şöyle şeye gireyim. Nereye girsem kek yapma oyununa gireyim.
Kek yapma galiba. Candaki arkadaşı galiba. Kanka yapmış kendine sanırım.
Kanka. Gel hadi beraber Minecraft oynayalım. Tamam.
Ya beni sattılar. Onların en iyi kankası ben değil miydim? Hayır. Neyse. Devam edelim bakalım. Neyse. Sunlight gelsene yanıma.
Ne güzel gün ya. Kanka Nether açalım? Ender açalım mı? Açalım kanka.
Sunlight. Sunlight, Sunlight, Sunlight.
Ya hadi Ender ejderhasını öldürdük, hadi gidelim.
Sunlight yanındayım.
Ne oldu ya?
Gel ben sana ne alacaktım ya?
Ya daha bir yayındayım.
Ne alacaktım acaba sana ya? Ben sana ne alacaktım?
Şey alacaktın, oyuncağım çıkmış. Oyuncağımı alacaktın.
Ben sana Sunlight'ın bir tane oyuncağı çıkmış. Bende de var hatta.
Ne?
Moonlight'ın var bende. Neyse gel onu almaya gidelim. Gel yanıma.
Tamam. Tamam, Pop Mart'ta mı?
Pop Mart'a gidelim.
Tamam.
Neyse sen burada bekle.
Ben seni...
Evet ben geliyorum.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar öyle dedim.
Ya.
Şimdi Pop Mart'a gidiyor gibi yapacağım.
Ya ne zaman al?
Yürüyelim.
Ne zaman getirecek ya? Acaba ne yapsam?
Nerede burada? Ekin kendi artık arkadaşlar sanki artık Sunlight'ın ismini ifşalıyormuşum gibi oldu. Ekin diyorum.
Acaba Moonlight ne yapıyor ya?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir Moonlight oyuncağı var.
Şununla bari oynayayım. <laughs> Of ya, canım çok sıkıldı. Hala bununla oynuyorum oynuyorum, çok sıkıldı canım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir Moonlight'ım var benim. Bunun oyuncağı da çıkmış. Ben bir ara alacaktım da almayı unuttum.
<laughs> Acaba ne yapsam ya?
Neyse ben sana.
Hala çok sıkıldım. Hala bakasım geliyor ama çok sıkıldım ya. Neyse birazcık bir şeyler oynayayım bari.
Neyse ya.
Beyzbol oynayayım.
Ben de bari şey yapsam güzel olur bence.
Ya.
Adı neydi? Ben ne yapacaktım?
Aa, top kayboldu.
Arkadaşlar ben öyle dedim ama şimdi balık çıkartacağım ona.
Neyse.
Az önce bana balık vermişti. Çok martala bugün alacağım diye. Ben de ona yapacağım şimdi. Bu ne bu arada arkadaşlar? Aa, atıyorum geliyor.
Ben de şunu yapayım da çocuklar eğlensin. Of ya, böyle de çok sıkılıyor.
Aa bak. Sana.
Efendim, Sunlight oyuncağını aldın mı?
Bak.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Hayır, ben balık istemiyorum. Öpmek de istemiyorum. Ya.
Kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Gıcık. Ben de sana kaka ağzına sokacağım.
<laughs> Ne yapayım ki ben kakayı?
Şimdi sıra bende.
Sen de.
Of ya, canım da çok sıkıldı.
Tabletimi alayım.
Acaba Moonlight'ı mı çağırsam? Beni sattılar boş boşuna Naci Zeynep'le.
Tabletimi alayım. Ha, tabletimi alayım.
Ben de Naci Zeynep'e ağzını burnunu kıracağım.
Acaba Naciye Zeynep mı? Kanka Naciye. Naciye Zeynep. Acaba Naciye Zeynep sen değilsin ama neyse. Kanka Naciye şey yapsak olur mu? Gel video çek. Aa.
Hiya!
Ya ne yapıyorsun? <laughs>
Şey ister misin?
Ne?
Sana bak ne alacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Tabii ki de sana güzel bir Bugatti alacağım.
Gerçekten mi?
Evet. Tüm paramı da sana vereceğim.
Oo.
Hatta bir tane ATM alacağım sana ATM. Ve de ATV alacağım. Her yere gezeriz. Ben alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam neyse ben burada tekrardan videomu...
<laughs> Ay ne yapalım ya?
Ya ben video çekiyordum. Vay canına, bunu gördün mü?
Aha buldum. Bebek arabası alabilir miyiz?
Ben... Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapsak? Takas yapıyoruz. Bir gün boyunca takas yapıyoruz.
Aldım Moonlight.
Tamam. Geliyorum.
Bak yeni Bugatti'nin.
Ay neredesin?
Yeni Bugatti.
Ya.
Biz de Ekinlere gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Artık hiçbir şey yapamayız.
Sen ya ben Bugatti istiyordum. Bu bebek arabası.
Bak. Bak kendimde de ne var biliyor musun?
Ay. Ne var?
Kendime de Bugatti aldım tabii. Bak Bugatti.
Diyorum. Neyse. Ekin artık
Neyse sana güzel bir Bugatti alıp geliyorum.
gel bunu bakma.
Ve yağ deme. Aldım aldım, bak ne güzel sana kamyon aldım.
Aa, merhaba.
Arkasına binersin.
Tamam, buradayım.
Bak. Çok güzel.
Aa, gerçekten mi?
Arkasına da havuç yersin diye havuç koydum.
Çok güzelmiş. Ben bunu yaparım. Çok güzel. Sana teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi bana yap.
Ama artık süre dans edelim.
Tamam.
Bunu yapalım, gel.
Şu zıplayan dans yapalım mı?
Hangisi? Ya Ayşe kim? O bende yok.
Tamam.
Al.
Tamam. Şunu yapalım. O zaman video görüşmek üzere.
Bekle.
O zaman
Daha değil.
bu videodan bu kadar olsun.
Bu kadar olsun.
Like,
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Like, abone yorum.
Bye bye.